Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Star TV'nin sevilen reyting rekortmeni dizisi hakkında bomba bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre dizi bu sezon final yapacak. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre 2 sezondur ekranlara damga vuran OGM Pictures imzalı sevilen dizi Yalı Çapkını bomba ve sürpriz bir şekilde ekranlara veda ediyor. Ani final kararına gidilmesinin sebebi ise dizinin başrollerini paylaşan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in dizinin gidişatından şikayetçi olup yapımcı Onur Güvenatam ile kavga etmesinden kaynaklandığı söyleniyor. Reytinglerle sezonu sarsan dizi 42. bölümde final yapacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Ferit'in Seyran'a şiddet uygulayacak olması ve Seyran'ı aldatması üzerine oyuncuların tepkisi dizinin erken final yapmasında büyük rol oynuyor. Peki siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.